Uf Utku ya, canım çok sıkılıyor. Ne yapsak ki?
Üf ya. Ak.
Üf ya, her gün böyle şeylerle oynuyoruz. Bize daha güzel şeyler lazım.
Bir bakalım bakalım bakalım.
Ah buldum. Eskilerin oyunlarından oynayalım. Sen burada bekle, ben hemen getirip geliyorum.
Gerçekten. Bu benim.
Ah, bu renk senin olsun. Bu oyunun ismi ne biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Şey.
Ne?
Ne?
Pırpır bu oyunun ismi.
Pır pır.
Pırpır oyunu böyle eskilerin zamandan kalma. Aa, oyunu biliyor muydun sen? Bak şimdi.
Oo.
Uuu.
Ama televizyonumda değildi. Ya kırılsaydı? Değil mi arkadaşlar?
Kırılmaz, merak etme.
Ay özür dilerim.
Utku sen yapabiliyor musun?
Yaparım.
Yap bakayım.
Arkadaşlar az önce yaptım, gördünüz mü? Ne güzeldi ya.
Woohoo! Benimkisi sanırım televizyonu sevdi.
Ay bakın. Uuu, ay, ay, ay yapamadım.
Uuu, Utku süper uçurdun.
Oho, Utku bu oyunu benden daha iyi biliyor. Ben şöyle uçuracağım. O zaman televizyona da gitmez. Bir dakika. Niye uçuramıyorum ya?
Uçurmayı bilmiyorsun çünkü.
Huu!
Arkadaşlar aslında bundan böyle de oyun olabilir.
Arkadaşlar bence Pırpır çok eğlenceli bir eskilerin oyunu.
Evet. Çok eğlenceli.
Küçükken anneleriniz, babalarınız mutlaka bundan oynamıştır bence.
Ben
Sorabilirsiniz.
sorabilirsiniz, bir şey olmaz. Bizim aklımıza gelmez.
Uuu.
Bir şey olmaz yani.
Utku sen uçur bir kere. Utku sen uçur. Zehra güzel yapıyor.
Huhu.
Evet.
Utku yapamadı. Hadi. Üf. Heh, sonunda.
Aha Utku dur. Bekle. Senin şeyin gitti ama. Pırpırın nerede? Yapacağın zaman takarsın. Bakın şimdi arkadaşlar ne güzel uçuracağım. Uhuhu.
Fokus fokus ben size. Ablam Türkiye'de misin fokus?
Ah!
Ben Türkiye. Tanıştığıma çok sevindim.
Sanki arkadaşlar gökten pırpır yağıyormuş gibi oluyor. Utku aslında aynı anda yapsak çok daha güzel olabilir.
Utku sen de tak.
Hiç karışmanıza gerek yok. Woohoo! Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Pırpır oyuncaklarınızı, pırpır oyuncağını seviyorsanız ve sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz.